İşte bu kadar. Başka da bir şey konuşmadık. Sonra zaten sen geldin.
Ben seni ikna etmiş adamım ya. Annemi mi ikna edemeyeceğim?
Hadi bizim dışarı çıkmamız lazım. Zaten bütün gözler bizim üzerimizde. Laf olacak. Hadi.
Ama orada bunu yapamam.
<laughs> Kazım fenasın. Gerçekten.
Çıkmayalım. Gel sana çalışma odamda pul koleksiyonumu göstereyim.
<laughs> Hala işe yarıyor mu ya yöntem?
Bilmem, göreceğiz.
Kazım, seninle burada yalnız kalmak çok isterdim ama bizim dışarı çıkmamız lazım.
Peki ama sen kaybedersin.
Sayende rüyama girecek.
Ne?
Pul koleksiyonu.
<laughs>
Yoksa siz de mi partiden sıkıldınız Şermin Hanım?
Tam sıkılmak üzereydim ki bir arkadaşa rastladım.
Hı.
Hı hı.
Arkadaşlık iyidir.
Evet, hatta yer yer çok iyidir.
Gelmene sevindim. Ama şaşırmadım tabii.
Son zamanlarda seni yeterince şaşırttığımı düşünüyorum.
De fazlasıyla. Ama nedense sende hep daha fazlası varmış gibi geliyor bana.
Acaba? Bakalım var mıymış?
Vay, hediye. <laughs> Severim. O zaman hakkını verelim mi?
Görelim.
Nesine?
Doğum günü çocuğu sensin, sen söyle hadi.
Açık çek. Kaybeden, kazanan ne istiyorsa yapacak.
Tamam, kabul.
Ladies first. Zorlarım diyorsun. Severim. <laughs> İşte bu kadar.
Tebrikler.
Teşekkürler. Güzel kazandım ama itiraf et.
Güzel kazandın, evet. Ne kazandın peki? Hı? İste bakalım.
Alacaklı olmayı severim Şermin Hanım. Dur bakalım, düşüneceğim. Asıl parti şimdi başlıyor. O tarafa geçin. Gel.